Herkese merhaba. Doğada her zaman şaşırtıcı şeyler oluyor. Örneğin bazen daha önce hiç görmediğimiz canlı türleriyle karşılaşabiliyoruz ya da son derece garip doğa olayları meydana gelebiliyor. Aslında insanlar bir bakıma doğanın sürprizlerine alışmış halde. Yine de bugün sizlere doğada yaşanan bazı şaşırtıcı olayları göstereceğiz. Hadi başlayalım. Haikou, Çin'in Hainan eyaletinin merkezi ve en kalabalık şehridir. Yerleşim alanında 2 milyon civarında insan yaşıyor. 21 Ağustos 2022'de bu insanlar inanılmaz bir şeye tanık oldular. Görüntüleri internette izleyen insanlarsa bunu bir gökkuşağı bulutu olarak tanımladılar. Bazıları görüntülerin sahte olduğunu iddia ederken bazıları da uzaylılardan bahsediyordu. Peki burada gördüğümüz tam olarak neydi? Bu olaya Pleiades bulutu adı verilir. Bu bulutlar yoğun, kabarık beyaz bulutların üzerinde oluşan pürüzsüz yapılardır ve fırtınalardan kaynaklanan hava akımlarından meydana gelirler. Basitçe ifade etmek gerekirse bu olay bir bulutun diğerini atkı gibi giymesine benzer. Renklerse yanar döner bulut adı verilen atmosferik bir optik oluşumdan kaynaklanır. Olay, buluttaki buz kristalleri ve su damlacıkları ışığı bükmek yerine güneş ışığını kırdığı zaman meydana gelir. Ayrıca renkler bir gökkuşağı kadar düzgün ve düzenli değildir. Snowboardçu ve amatör film yapımcısı Steen Orland, 20 Mart 2015'te tam olarak doğru zamanda doğru yerdeydi. Bu adam Arktik Okyanusu'ndaki Norveç takım adası Svalbard'daki bir buzulda yürüyüşe çıkmıştı. Snowboard'uyla gezinirken güzel manzaralar arıyordu ve bir anda kendini güneş tutulması sırasında snowboard yaparken buldu. Aslında bakarsanız 2015 tutulmasını izlemek için en iyi yer İzlanda ile Norveç arasındaki Fero Adaları veya Svalbard'ın zirveleriydi. Ancak Orland'ın bundan haberi yoktu. Videonun bu noktasında henüz pek bir şey görünmüyor çünkü her şey çok parlak. Bir saat sonra ise hava tamamen karanlık olacak. Videonun tam bu kısmında tutulma gerçekleşiyor. Güneş tutulması, ayın dünya ile güneş arasına girmesi ve güneşin dünyanın bir kısmından görülememesi olayıdır. Nerede olduğunuza bağlı olarak bu, Steen'in gördüğü gibi bir tam tutulma ya da kısmi bir tutulma olabilir. Dünya üzerinde her 18 ayda bir tam tutulma meydana gelirken, tutulmanın aynı noktada iki kez gerçekleşmesi 360 ila 410 yıl kadar sürüyor. Güneşin çapı ayınkinden yaklaşık 400 kat daha büyük olmasına rağmen olay sırasında Güneş ve Ay aynı büyüklükte görünüyor. Ayrıca Güneş, Ay'a göre Dünya'dan 400 kat daha uzaktadır. Sonuç olarak bu oranlar aynı boyutta görünmelerini sağlamak için dengelenmiş gibi görünüyor.
Leilani Estates, Hawaii'nin büyük adasındaki küçük bir topluluktur. Bölge Hawaii'nin en aktif yanardağlarından biri olan Kilauea Dağı'nın altında yer alır. Öyle ki Mayıs 2018'de Kilauea patladığında Leilani Estates'e lavlar ulaşmıştı. Bu patlama sırasında Doğu Rift bölgesinde toplam 24 çatlak açıldı. Bu çatlaklardan 14'ü de yerel topluluğa lav püskürttü. Bazı bölgelerde lavlar 91 metre yüksekliğe kadar fırladı ve saatte 76 metre hızla hareket etti. Bu çok büyük bir hız olmasa da ciddi hasara neden olabilirdi. Bir düşünün, normal bir günde lavlar gelip arabanızı yok ediyor. Tabii Leilani'deki insanlar için daha önemli şeyler vardı. Kilauea'dan gelen lavlar 700'den fazla evi yok etmişti. Çiftlikler, okullar, yollar, su sistemleri ve elektrik şebekesinin bir kısmı yerle bir olmuştu. Dahası 3 Mayıs'ta başlayan patlama Ağustos başına kadar devam etti. 3 aylık hareketsizliğin ardından patlamanın Aralık ayında tamamen sona erdiği açıklandı. O dönemde yapılan araştırmalarda lavın yaklaşık 22 kilometre karelik bir alanı kapladığı keşfedildi. Ayrıca okyanusta yaklaşık 875 dönümlük yeni bir arazi oluşmuştu. Bölgenin iyileştirilmesi içinse 800 milyon dolar civarında harcama yapılması gerekiyor. Stanley Kubrick'in Eyes Wide Shut filmini izlediyseniz gökkuşağının bittiği yerde ne olduğunu bilirsiniz. Tabii filmde bu metafor biraz garip işlenmişti. Gerçek hayatta ise gökkuşağının bittiği yerde çimenlerin ortasında sıkışmış kırmızı bir sedan bulabilirsiniz. 20 Aralık 2019'da bir genç ve annesi Alabama'dan geçerken gökkuşağının sonuna ulaştılar. Genç telefonunu çıkardı ve bu anları kaydetti. İrlanda efsanelerine göre iki fakir çiftçi bir gün ormanda bir cinle karşılaşmışlar ve cin onlara bir dilek hakkı vermiş. Ancak bu insanlar tek bir şeye karar veremedikleri için bir sürü şey istemişler. Açgözlülüklerinden rahatsız olan cinse gökkuşağının sonunda altın dolu bir kap bulabilirlerse istedikleri her şeye sahip olabileceklerini söylemiş. Tabii bu da imkansız bir şeymiş. Öte yandan elbette bu olayın bilimsel bir karşılığı da var. Gökkuşağının oluşması için güneşin ufka 42 derece yaklaşması gerekir. 42 derece ise oldukça düşüktür. Bu yüzden gökkuşağının yalnızca üst kısmını ve nadiren de olsa uçlarını görebiliriz. Tabii İrlandalılar bunu 17. yüzyılda fark etmişler gibi görünüyor. Her şeye rağmen gökkuşağının sonunu bulmak imkansız olmasa da bir küp altın bulmak kadar zor bir şey diyebiliriz. Çin'in Yichun şehrinde çevredeki dağlarda yürüyüş yapan bazı insanlar oldukça muhteşem bir manzaraya tanık oldular. Bu gördüğünüz şeyi yalnızca mükemmel koşullarda oluşabilecek bir hava olayı olan bulut şelaleleri olarak tanımlayabiliriz. Bulut şelaleleri son derece öngörülemez oldukları için onları görmek hayatta deneyimleyebileceğimiz en nadir olaylardan biri olacaktır. Bu görüntülerde dağın üzerinden dökülen devasa bir çığ gördüğünüzü düşünebilirsiniz. Peki bulut şelaleleri nedir ve nasıl oluşurlar?
The Weather Network muhabiri Kyle Britton, bulut şelalelerinin şiddetli yağmur veya kar yağışının ardından açık havalarda meydana gelebileceğini söylüyor. Koşullar alt atmosferi nemlendiriyor ve bu da bir bulut denizinin oluşmasına neden oluyor. Ayrıca fenomen genellikle yüksek bir platoyu çevreleyen dağ yamaçlarında meydana geliyor. Platodaki daha soğuk ve yoğun hava kenarlara taşacak kadar birikiyor, ardından yer çekiminin etkisiyle yokuş aşağı akıyor. Shannon Şelalesi, Kanada'nın Britanya Kolombiyası bölgesindeki bir eyalet parkıdır. Eyalet parkı ne diye soracak olursanız bu alanlar milli parklara benzerler. Tek fark eyalet parklarının ülkenin kendisi için değil, ülke içindeki iller veya bölgeler tarafından belirlenmiş olmasıdır. Bu alanlar Kanada, Güney Afrika, Belçika ve Arjantin'de oldukça yaygındır. 27 Aralık 2021'de Brad Atchison isimli biri Shannon Şelalelerinin karlı yollarında yürüyüş yaparken buzun içinde akan bir dere buldu. Sonrasında bir şeylerin ters gittiğini fark etti. Gözlerinin önündeki su adeta kayboluyordu. Pekala, Britanya Kolombiyası'nda hava oldukça soğuktur. Hatta göz açıp kapayıncaya kadar elinizdeki su buza dönüşebilir. Büyü gibi görünen bu fenomen, Frazil buz adı verilen doğal bir olaydır. Brad ise bu anlarda akıntının gözlerinin önünde donup ilerideki kütüklere doğru ilerlemesini izledi. Aslında bu olayın bilimsel açıklamasını bilmiyor olsaydınız, neyle karşı karşıya olduğunuzu anlamayabilir ve korkabilirdiniz. Frazil buzu, suyun sıcaklığı hızla düştüğünde ve donma noktasına yaklaştığında oluşur. Rüzgar ve nehrin akışı suyu yukarıdan aşağı doğru iter ve minik kırılgan buz kristalleri de yere çöker. Sonrasında kristaller vücudumuzdaki hücreler gibi çoğalır, hatta bazen metreküp başına 1 milyondan fazla kristal olduğu gözlemlenebilir. Sonunda da suyu kaplayacak kadar yeterli sayıda parça birikir ve buz oluşur. Sonuç olarak doğal olarak meydana gelen Frazil buzu görebilirseniz şanslısınız demektir. Öyle ki bu videoyu çeken Brad bir anlığına dursaydı muhtemelen hayatının en garip deneyimlerinden birini kaçıracaktı. Olur da Guatemala'nın Antigua bölgesinde yürüyüş yapacak olursanız, iki yüksek zirveli aktif bir stratovolkan olan Acatenango Dağı'nı görmek için ufka doğru bakmayı unutmayın. Acatenango, Volcán de Fuego'ya bağlanarak La Horchata adında bir yanardağ kompleksi oluşturur. Bazı yürüyüşçüler buraya ayak bastıklarında uzun bir toz şeytanıyla karşılaştılar. Hatta sosyal medyada ilgi görebileceğini düşündükleri için o anları videoya kaydettiler. Toz şeytanı önce kum tepesinin üzerine çıkıyor ve tepeden aşağı doğru ilerliyor. Yürüyüşçülerimiz ise küçük kum hortumunun herhangi bir tehdit oluşturmadığını bilerek onu izlemeye devam ediyorlar. Ancak o anda uzaktaki yanardağ birdenbire patlıyor. Bu inanılmaz bir tesadüf, öyle değil mi? Bu insanların yanardağın patlama anını tam olarak bu noktada videoya almaları inanılmaz bir şeydi. Ancak patlayanın Fuego Dağı mı yoksa Acatenango mu olduğu konusunda emin değiliz.
Ancak Acatenango'nun en son 1972'de patladığını düşünürsek, hatta bu patlamanın ne kadar korkunç olduğunu da göz önünde bulundurursak, cevabın Fuego Dağı olmasını umuyoruz. Hiç kimse evinin bahçesinde cehenneme açılan bir kapı olmasını istemez, öyle değil mi? İçeriden yanan ağaçlar son yıllarda tuhaf bir fenomen haline geldi. İnternette paylaşılan videoların altına yapılan yorumlarda bu olay cehennemin kapıları ya da Sauron'un gözü olarak nitelendirildi. Glenn Radcliffe, Teksas'taki evinde otururken bahçesindeki bir ağaca yıldırım çarptı ancak ağaç parçalanmak yerine içinden alev almaya başladı. Videoda görebileceğiniz üzere Glenn dışarı çıkıyor ve yanan ağaca iyice yakınlaşıyor. Ortadaki mükemmel çatlak sayesinde alevler net bir şekilde görülebiliyor. Sonrasında Glenn ağacın etrafından dolaşıp bir delik buluyor ve buradan çıkan alevleri izliyor. Neyse ki o saatlerde pek rüzgar olmadığı için yangın diğer ağaçlara sıçramadı. Öte yandan Kaliforniya Park Departmanı'na göre bir ağacın içini ateşe verebilecek tek şey yıldırım değildi. Kontrol edilemeyen yangınlar yayıldığında ağacın tabanındaki toz veya döküntü daha sıcak bir hale gelir ve ağaç daha uzun bir süre boyunca yanabilir. Sonunda gövde delinir ve ağaç içeriden yanmaya başlar. Kim bilir doğada karşılaşabileceğimiz daha neler vardır. Japonya'nın Nagano eyaleti karayla çevrili bir bölgedir ve 7 farklı tırmanma rotasına sahip 3000 metrelik bir dağ olan Yari Dağı'na ev sahipliği yapar. Yari, hevesli dağcı Kuyuya Fukuda'nın 1964 yılında yazdığı 100 ünlü Japon Dağ kitabı ile ünlendi. Bu liste yürüyüş aktivitesiyle ilgili birçok belgeselde yer aldı. Dağları gezmek isteyen bir grup Japon yürüyüşçü Kitakama sırtına doğru yola çıktı. Ancak o gün doğa ananın başka bir planı vardı ve korkunç bir deprem huzurlu yürüyüşü korkunç bir deneyime dönüştürdü. Kayalar dağılırken 4 yürüyüşçü dik bir yokuşta mahsur kaldı. Aşağıda kalan bu kadın korku içinde çığlık atmaya başladı. Ona göre her şey her an çökebilirdi. Ancak sonunda kendini sakinleştirmeyi başardı. Kameramansa bu noktada dağın diğer tarafına odaklandı. Burada diğer kayaların aşağı doğru yuvarlandığı ve büyük bir toz bulutunun yükseldiği görülebiliyordu. Şöyle ki Japon takım adaları dünyadaki aktif yanardağların %10'una ev sahipliği yapıyor ve bölgede yılda yaklaşık 5000 küçük deprem yaşanıyor. Bunların çoğu hasara neden olamayacak kadar küçük oldukları için fark edilmiyor bile. Ancak yine de bazı depremler insanları oldukça etkiliyor. Japonya 4 tektonik plaka ile örtüşür. Pasifik, Filipin, Avrasya ve Kuzey Amerika. Bu yüzden eğer Japonya'da yürüyüşe çıkmak istiyorsanız bu gerçekler aklınızda bulunsun.
Yangtze Nehri tam anlamıyla Çin'in can damarıdır ve ülkenin GSYİH'sinin önemli bir kısmı buradan gelir. Nehir havzası boyunca yüzlerce köy, kasaba ve şehir hayatta kalmak için Yangtze Nehri'ne güvenir. Aslında Yangtze'nin 700'den fazla kolu vardır. Bu kollardan biri Heilongjiang eyaletindeki Gan Nehri'dir. Mart 2021'de bir drone meraklısı Gan Nehri üzerinde dönen bir buz diskinin inanılmaz görüntülerini yakaladı. Drone yukarıdan uçarak buz diskinin mükemmel boyutlarını gözler önüne sundu. Bu tam anlamıyla büyüleyiciydi. Videonun ileriki kısımlarında ise drone sudaki buz çemberine yaklaşıyor ve buzdağının yarım daire kesitini ayırt etmek zorlaşıyor. Ancak drone tam tepeye ulaştığında nihayet buz diskini tüm ihtişamıyla görebiliyoruz. Bu yapı bir ekin çemberi veya piramitler gibi mükemmel bir şekle sahip ve doğal bir şekilde oluşmuş gibi görünmüyor. Buz diski suda saat yönünün tersine dönüyor ancak hiçbir zaman bulunduğu yerden hareket etmiyor. Gerçek şu ki bu tarz buz diskleri dünyanın birçok yerindeki soğuk bölgelerde oluşabilir. National Geographic bu olayı doğanın zararsız kazaları olarak tanımlıyor. Yine de bazılarının çapı 91 metreye kadar ulaşabiliyor. Ocak 2019'da Westbrook, Maine sakinleri böyle bir şeye tanık oldular. Bilim insanları bu olayın nehir suyunun buz parçası altında girdap etkisi yaratmasıyla oluştuğunu düşündüler. Bu da kenarların zamanla aşınmasına ve buzda mükemmel dairesel bir şekil oluşturmasına yol açtı. 2016 yılında araştırmacılar sudaki sıcaklık değişikliklerinin artmasını sağladığını ekleyerek bu teoriyi bir adım ileriye götürdüler. Şöyle ki sıcak su soğuk suya göre daha az yoğundur. Bu nedenle buz eriyip battıkça diskin altında bir girdap oluşturarak dönmesine neden olur. Aslında bazı bilim insanları nehir akıntısının diskin dönmesine neden olduğuna inanarak sıcaklık teorisine şüpheyle bakıyorlar. Ancak bilirsiniz, bilim böyle bir şeydir. Her zaman yeni fikirlere, teorilere ve gerçeklere açık olmamız gerekiyor.